Kanka ben hala şoktayım ya. Kız seni istemeye gelmiş olmasın?
Yok kız, sana geldiler diyorum işte. Niye inanmıyorsun?
Kanka sen niye bu kadar eminsin ya? E ne bileyim burası sizin eviniz falan hiç saçma gelmiyor mu sana da?
Selin, ben yüzüğü gördüm. Buldum evet. Sıkıştılar, yakalandılar. Ali de itiraf etmek zorunda kaldı.
Ay kankaya gel. Biliyordun söylemedin yani.
Evet biliyordum.
Yasemin Hanım, siz nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz iyi mi?
He?
Sağlığınız diyorum, nasıl? İyi misiniz?
Ha iyi, iyi, iyi şimdilik.
Ama, ama maşallah, maşallah, maşallah.
Maşallah Yasemin Hanım.
E ben bir e, kızlara bakayım o zaman müsaadenizle. Kayboldular ortadan.
Tabii, tabii.
Tabii. Baba gelince konuş.
Sırası var, her şeyin sırası var.
Babacığım.
Tamam, tamam.
Kızlar, ne yapıyorsunuz buraya takılıp kalmış böyle? Selin, kızım madem seni istemeye geleceklerdi bize niye söylemiyorsun?
Ben bilmiyordum ki Nergis teyze, Ada biliyormuş.
Aa, aşk olsun Ada. Sen niye söylemedin kızım bize? Neyse senin gönlün var mı bu işe?
Ver, ver, ver.
Aa, neyse tamam, olan oldu artık. Madem öyle her şey adabına uygun olsun değil mi? Sen geç içeri, kahvelerinizi nasıl alırsınız diye bir sor.
Tamam, Soruyorum hadi.
Hadi. Hadi hadi.
Konuş artık. Geliyor tamam. Evet.
Ee, kahvenizi nasıl alırsınız?
Ay bunlar usul de bilmiyorlar.
<clears throat> E, sade, sade hepimiz sade içeriz. <laughs> Belma sade içer, biz de sade içeriz.
Benim kendi dilim yok mu? Niye sen benim yerime konuşuyorsun acaba?
Belmacığım üstüne giyen kıyafetten belli. Hayra açmayacaksın bu gece ağzını. Onun için ben senin yerine söyledim. Ne var bunda? Sade kahve içiyorsun işte, sade, o kadar.
<laughs> Maşallah maşallah. Onca yıla rağmen böyle ağız ağıza konuşmanız çok güzel. Çok güzel. Biz de Nergis'le öyleyiz. Evde huzur olunca her şey çözülüyor tabii.
Tabii huzur çok önemli. Huzur sağlık kadar önemli. Bakın ne demiş Kanuni Sultan Süleyman? Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi demiş. Sağlıkla ama huzur da ekleseydi keşke. Bakın dünyadaki savaşlar falan hepsi huzur çok önemli. Huzur olduğu zaman her şey mutluluk getiriyor. Değil mi?
Değil mi? Boşluğuna gelmiştir o onun. Nerede o normalde?
Havalarım bitti, tarihe girdiler görüyor musun?
Tarihe girdi, o büyük patlamaya kadar gidermiş.
Evet. Allah'ın emri peygamberin kavmi demiyor.
Ee, Aslanım. Sen bir gelsene benimle iki dakika.
Biz de bir gidip ağız ağıza bir konuşalım değil mi? Ne hareketlere bak.
Ay, değişik. Nergis Hanım da sürekli gidiyor geliyor.
Hop gidiyorlar, hop geliyorlar.
Baba <laughs> gelince hemen.
Artık söyle. Oğlum söyleyeceğim ya vallahi Allah Allah Allah.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Nergis ne oldu?
Sen bunlar niye gelmiş anladın değil mi?
E, iadeyi ziyaret.
Yuh Aslan, ne iadeyi ziyareti? Kaş göz yaptım, bağıra bağıra söyleyecek halim de yoktu yani. Hiç mi anlamadın durumdan? Kız istemeye gelmişler.
Ne? Ne? Adayı mı? Adayı mı?
Ay, ay Allah yazdıysa bozsun, Allah korusun. Ne adası? Selin'i.
Ha. E iyi. De bizden ne istiyorlar?
Ailesi burada yok ya, ondan herhalde. Ama ne bileyim, bunlar da garip bir aile zaten. Hadi gidelim de ayıp olmasın şimdi.
Neyse ya, nasılım ben? Ay. Bak, bak, bak.
Her zamanki gibi çok yakışıklısın kocacığım.
Hadi aç.
Hadi. Sana emanet.
Baba geldiler, hadi baba. Hadi baba.
Şakacı çocuk. Ya kusura bakmayın, demin ben şey yapamamışım. Ee, şimdi Nergis'le ağız ağıza konuşurken e, sizin sebebi ziyaretinizi söyledi.
Hah, baba.
O zaman direkt konuya girelim, eğri oturup doğru konuşalım.
Tabii, tabii.
Şimdi kız bizim kızımız. Ee, çok severiz kendisini. Yani öz kızımız olsa bu kadar sevmezdik.
Aa, Aa, Çok güzel.
Daha fazla severiz. hatta. Evet. Ee, Yasemin de sever.
Severim.
Nergis keza. Yani hepimiz çok severiz değil mi Nergis?
Evet kocacığım.
Ya bak, şu kulaklar bir gün olsun evet kocacığımı duymadı be Belma. Duymadı ya. Örnek al ya. <laughs>
Ee, <clears throat> delikanlı. Söyle bakalım. Kötü alışkanlıkların var mı? Alkol, kumar, hovardalık, pis işler. Yani şimdi bunları hemen söylemek lazım değil mi? Saklamamak lazım.
Tabii.
Bugün saklarsın, yarın patlar. Bu işler böyle.
Bu küçük enişte kılıklı birey niye bana bakarak konuşuyor?
Şimdi bu küçük enişte kılıklı birey sana bakıyor çünkü heyecanlandı herhalde. Heyecandan yapıyor, sen de ona bak, çaktırma.
Tamam.
Çaktırma, devam et. <laughs>
Yok efendim, bizde öyle şeyler yok. Bizde yok.
Tabii.
Kat A.
O güzel oldu.
Yok yani.
Güzel. O güzel oldu.
İşte ortamında ya. Öyle eski bir kelime kullanayım dedim.
Güzel.
Ha şimdi bir şey demiyorum ama sonra soracağım ben o Ali'ye.
Üf, amma köpürdün be kızım. Adam aşkından ölüyor baksana. Bence çok romantik.
Ya iyi de kanka insan bir sorar değil mi? Hani böyle bir niyetin var, uygun mu? Seni Nergis teyzelerden isteyeceğiz, olur mu? Ne o öyle elinde çiçek çikolata damdan düşer gibi. E o zaman kahveye de gerek yok vallahi. Hatta koy beni battal böyle çöp poşetine, ver ona götürsün beni.
Abarttın. Amma abarttın. Ha.
Ada abla.
Ay.
Prenses. Prenses, özür dilerim. Ben sana heyecandan, telaştan merhaba diyemedim.
Olsun. Dayım da çok heyecanlı biliyor musun? Evde çok komikti.
<laughs> Heyecanlı tabii. Ali amcan için heyecanlı. Ben de çok heyecanlıyım.
Yo.
Kanka, geliyor gelmekte olan.
Biz seni istemeye geldik.
Ha, ne?
İşte şimdi oldu.
<laughs> Yine samimi bir sessizlik. <coughs> Hadi baba karışmak istemem ama lafa mı girsen artık?
Oğlum her şeyin bir sırası var. Önce bir kahve içeceğiz. Ondan sonra iki yudum kahvemizden almamız lazım ya. Vallahi.
Ben kahveyi al.
<laughs>
Tamam kuzen, adet öyleymiş. Adet öyle diyor, adet öyle diyor. Tamam.
Kapa çeneni.
Beni istemeye mi geldiniz ciddi ciddi?
Bana başka çare bırakmadın.
Ne diyor?
Bebeğim, hadi sen içeri git. Biz de birazdan geleceğiz yanına, tamam?
Tamam.
Hadi. Bana başka çare bırakmadın diyor. Of deli mi bu ya? İçeride birazdan kıyamet kopacak, farkında değil.
Ama abarttın kanka. Bence çok romantik.
Ödeş kızım hemen. Hemen ödeş.
Ayıp be. Sen asıl içeride ne yapacaksın onu düşün. Of yandık yandık.
Şimdi kıyamet kopacak. Bizimkiler Selin'i istemeye geldiniz sanıyorlar. Beni nasıl bir duruma düşürdün farkında mısın?
Evladım şu telefonla oynamayı kes artık ya. Bak dikkatleri dağıtıyorsun. Hadi kaldır onu ortadan. <laughs> Dayıyı çok sever. Adeta aşık dayıya.
Maşallah.
Eh madem adetten. E ben de sorayım o zaman <laughs> değil mi? Oğlumuz ne işle meşguller?
Resmen isteme fantezisi yaşatacak bunlar bize. Ama hoşuma gidiyor yani, böyle gerginlikler de hoşuma gidiyor benim. Öyle. Ee, şöyle ki bir e, kamusal sitede, bir kamusal internet sitesinde sahip.
<clears throat> Ali, büyükler konuşurken küçükler ne yapardı? Susardı değil mi oğlum?
Ya, ta, amcacığım özür dilerim, ben bana bakılarak da şey olduğu için lafa girmek açısından o şekilde insanlara hani cevap verme, özür dilerim amca.
Heyecanlı ya. <laughs> O yüzden şakacı.
Özür dilerim. Tamam, bana sürekli yükleniyor insanların içinde.
Dur, dur bak. Vaziyet al. Ortalık fena karışacak.
Hayır özür diledim ben yani.
Yok yok o değil. O değil oğlum, o değil. Sorun o değil de sorun daha büyük.
Nasıl tabii?
Bak keyfine. Bak göreceksin birazdan. Bak keyfine.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.